Siz şu anda bu videoyu izlerken çocuğunuz nerede? Ne yapıyor? Yanında kim var? Çocuklarınızla ilgili bu soruyu belki bir günde yüzlerce kere soruyorsunuz kendinize. Her saniye yanında da olamayız. Peki nasıl her saniye ondan haber alacağız? İşte bu sorunun cevabı da teknolojinin insan hayatına nasıl fayda sağladığını anlatan bir ürün aslında. Elimde Wiky markasının 5E model akıllı çocuk saati var. Her şeyden önce Türkiye'nin eSIM özelliğine sahip ilk akıllı çocuk saati. Peki eSIM'li olmasının ne faydası olur derseniz de onun detaylarını az sonra anlatacağım. Hatta bu saat sayesinde sesli veya görüntülü aramanın yanında anlık konumu takip ederken geçmişte bulunduğu konumları da öğrenebiliyorsunuz. İsterseniz gelin kutusundan bir çıkarayım, hızlıca detaylarına geçelim. Evet, saatimizin kutusu bu şekilde. Türkiye'nin ilk eSIM akıllı çocuk saati yazısı da yine buraya yapıştırılmış. Görüntülü konuşma detayı burada yer alıyor. Saatin rengi mavi ancak isterseniz farklı renklerde alabiliyorsunuz. Bence bu konu önemli çünkü çocuklarımızın böyle biraz daha katı zevkleri oluyor ya. Katı dediğim hani ben bunu istiyorum, başka bir şeyi istemem. Bazen şımarıyorlar ya. İşte o şımarıklığa karşılık olsun diye de Wiky böyle farklı renkte kordonlar üretmiş. Artık çocuğunuz hangisine sahip olmak istiyorsa onu alabilirsiniz. İsterseniz böyle farklı renk kordonlar alabiliyorsunuz ya da isterseniz ben mesela mavi aldım, siyah istiyorum, pembe istiyorum, lila istiyorum diye tek renkte alabilirsiniz. Sadece bu çeşitlilik bence çocuğumuzun zevki açısından da tatlı olacak. Hatta her gün böyle yalandan hani işte buna siyah saat gider, buna pembe saat gider, buna mavi saat gider gibi onu ikna edip böyle biraz daha tarz olduğunu ikna edersek bence biz onu takip ederken o da kendisini çok fazla kapana kısılmış gibi hissetmeyecektir. Biraz daha çünkü özgürlüğüne düşkün oluyor çocuklar bildiğimiz gibi. Kordonlarımız burada. Bizim saatimiz ise şöyle mavi renkte dostlar. Ben kutuyu tabii ki daha önce açtım. Testlerini yapmak için, telefona kurup bir görmek için. O yüzden size bu anı aslında tekrar simüle ediyorum. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz. Şöyle bir güzelliği var. Üst tarafa baktığımızda iki tane farklı QR kod görüyoruz. Bunlardan birisi kurulum destek direkt olarak WhatsApp hattı. Buradan iletişime geçip istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşarsınız. Onun dışında teknik destek için de yine burada numara ve bir kare kod yer alıyor. Yani Wiky size bir ürün verip bana buradan da ulaşırsın, ben buradayım diye ürünün arkasında duruyormuş. Bence gayet güzel bir detay. Şöyle kutuya baktığımızda oldukça standart aslında kolay anlaşılabilir bir yapıya sahip. Direkt saatimiz çıkıyor içinden. Bunun yanında bir de şöyle şarj kablosu yer alıyor. USB tip A, yani herhangi bir standart adaptörü taktığınızda saati kolayca şarj edebiliyorsunuz. Diğer tarafı şöyle çift mıknatıs halinde saat üstüne oturttuğunuzda direkt olarak şarj olmaya başlayacaktır. Hemen kutusunu açtım dedim çünkü hem kurulumlarını yaptım hem şarjını falan doldurdum. Video sırasında size daha rahat anlatabilmek adına. Şimdi saati şöyle bir kenara alalım. Saate genel olarak baktığımızda kasası plastik, polikarbonat bir yapıya sahip. Bunun yanında yumuşak da bir kordona sahip, yani çocuğunuz koluna taktığında çok da rahatsız olmayacağı, hatta hoşuna gideceği bir dokusu var diyebilirim. Wiky'nin logosunu da yine hem saatin hem de kordonların üzerinde görebiliyorsunuz. Hızlıca şunu da söyleyeyim hatta, diyelim ki siz pembe kordona ya da lila kordona geçeceksiniz. Nasıl bu değişim yapılacak? Direkt olarak üstten hafif şöyle bastırdığınızda direkt olarak saatin ana haznesi kendini bırakıyor. Diğer kordonu alıyorsunuz, üstüne takıyorsunuz Hayırlı olsun yeni saatiniz. O yüzden çocuğumuza böyle bir seçenek bırakmak bence güzel olacaktır. Pembe kalsın şimdilik elimde. Burada 1.4 inçlik IPS panele sahip kare bir ekran var. 240'a 240 piksel ve genel olarak da parlaklık anlamında gün içinde herhangi bir sorun yaşatmayacaktır. Çocuğunuz dışarıdayken falan da rahatça saati kontrol edebilecektir. Şimdi burada videoyu aslında biraz ikiye ayıracağım. Bu saati koluna takan çocuğun ne gibi avantajları olacak ve tabii ki sizin, yani onu takip eden uygulama üzerinden gören kişi ne gibi avantajlar yaşayacak. Ama öncesinde şu eSIM konusunu isterseniz bir kapatalım. eSIM'e sahip olmasının en büyük avantajlarından birisi cihazın üzerinde herhangi bir yuva bulunmaması aslında. Bu sayede işte çocuğunuz kurcalar çıkarır mı, herhangi bir zarar verir mi, bir şey olur mu, simsiz kalır mıyım ya da simi çıkardık. Artık çok küçük malzemeler bunlar. Kaybolabilir, başına bir şey gelebilir, kırılır, bükülür. Böyle bir derdiniz kalmıyor. eSIM'e sahip olduğu sürece herhangi bir problem yaşamayacaksınız. eSIM kurulumu ile ilgili de ufak detaylar vereceğim ama genel olarak hem zaten hani cihazın girişinde bir kare kod görüyoruz kutuyu açar açmaz. Bunun yanında sadece kuruluma özel de videolar var. Oradan da zaten kolayca ulaşabilirsiniz. Bunun detayını vermiş olayım. eSIM'e sahip olmasının bir avantajı da şu ki dayanıklılık dostlar. Cihazda herhangi bir yuva olmaması su ve toz geçirmeye karşı da aslında bir artı yaşayacağımız anlamına geliyor. IP67'lik bir korumaya sahip. Bu da şu anlama geliyor. Toz koruması zaten 1 ile 6 arasında. 6 maksimum. Cihaz kesinlikle toz geçirmez. Su ise 1.9 arasında 7. seviyede şu anlama geliyor. 1 metre derinlikte 30 dakikaya kadar su geçirmeyecektir. Bunu da şöyle düşünebiliriz. Hani bir suya düşme kazası olduğunda havuzda yanından yürürken içine düştü. Lavaboya düştü. Üstüne su döküldü. Ne bileyim yağmurlu çamurlu zamanlarda kullandı. Bu gibi anlarda saatte herhangi bir problem yaşanmayacaktır. Havuza da girer çıkar ama yine de ben çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Risk almaya gerek yok. Tuzlu suya zaten sokmayın. Ha yanlışlıkla denize girerse, tuzlu suya düşerse falan da yine böyle tatlı suyla yıkayıp en azından biraz daha koruma sağlayabilirsiniz. Özet olarak da aslında kaza ile ilgili problem yok ama bilinçli olarak suya sokmaya gelmez, şimdiden söylemiş olayım. Ha bunun yanında yurt dışı kullanımında da çok rahat edeceksiniz. Sebebini şöyle açıklayayım. Cihaza tek seferde 3 tane eSIM tanımlanabiliyor. Bu da şu anlama geliyor. Diyelim ki ben buradan kalkacağım, Barcelona'ya gideceğim. İspanya'da bir eSIM almam gerekiyor ya. Türkiye'de bir eSIM var, İspanya'da var. Bunu da alıyorum. İspanya'ya gittiğimde Türkiye'dekini kapatıyorum, İspanya'daki eSIM'i açıyorum ve saati aktif olarak kullanmaya devam ediyorum. Bu detay bence çok önemli. Çocuğunuzun kolunda olduğu sürece herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Zaten amacımız da güvenlik. Aynı zamanda 4.5G'ye sahip bir ürün. Biz henüz 5G'ye geçmedik. O yüzden Türkiye'deki herkesin tamamı en azından 4.5G'yi anlık olarak deneyimliyoruz. Buradan baktığımızda da işte sesli mesaj, görüntülü konuşma, normal aramalar falan bunların tamamını topladığımızda nasıl bir verim alıyorsak saatte aynı seviyeye sahip. Şimdi gelelim Wiky Watch 5e'nin yapabileceklerine. Burada dediğim gibi videoyu ikiye ayıracağım. Çocuğunuzun alabilecekleri ve sizin alabilecekleriniz olarak. Her şeyden önce konu güvenlik olduğu için ilk detaydan başlamak istiyorum. Cihazda dostlar bakın Wiky Acil adında bir sekme var. Bu sekmeye tıkladığınızda öncelikle sizi uyarıyor. Lütfen acil durumlarda kullandığınıza emin olun diye. Öyle olduğunu tabii ki varsayıyoruz. Düdük ve 112 diye iki tane sekme var. Düdük dediğimizde desibeli yüksek bir ses çıkarıyor. Deneyelim.
Bu şekilde gerçek bir düdük sesi arka arkaya sesi çıkararak bir dikkat çekme, bir ulaşım ihtimali sağlıyor. Bunun yanında bir de 112 yazan sekmemiz var. Bunu tabii ki şu anda tıklamayacağım. 112'ye tıkladığımızda da hattın çekip çekmemesi hiç fark etmez. Çevredeki herhangi bir baz istasyonuna bağlanarak direkt 112'yi aramasını sağlıyor. Bunlar bence çok çok önemli detaylar. Ha, üründe zaten standart GPS'in yer aldığını söyleyeyim. 128 MB'lık da bir hafızaya sahip. Bunun çok küçük geleceğine eminim. Kulağa öyle geliyor çünkü. Ancak burada çekilen fotoğrafları ve cihazdaki arama kayıtlarını, görüşme kayıtlarını tutacak 128 MB'da. Bunun içinde çok büyük bir alan aslında. Ya çok küçük kilobaytlarla ölçülen şeyler. En fazla 1 MB'a yakın olan birkaç fotoğraf olur. O yüzden genel kullanımda ben hafızayla ilgili hiç problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. 700 mAh'lik de bir pile sahip. Bu pili de ekonomik kullanım olarak baktığımızda 2-2,5 güne kadar gideceğini varsayabiliriz. Ekonomik kullanım da şu anlama geliyor. Şimdi biz uygulamadan az sonra göstereceğim. Anlık olarak cihazdan konum alabiliyoruz. Bunun dışında 10 dakikada bir konumu yenile, 20 dakikada, 30 dakikada bu şekilde hani farklı zaman dilimlerinde konumunu yenilemesini isteyebiliyoruz. Buradaki süreyi biraz daha açarsak cihazın GPS sistemi daha az aralıklarla aktif olacağı için biraz daha pil koruması sağlıyor. Genel mantık bu şekilde. Hani bu gibi durumlarla biraz daha enerjiyi koruyabiliriz. Ama dediğim gibi ortalama 2 gün gibi bir sürede şarja takmak gerekecek. Genel şarjı doldurmak için de 2 saat, 1 saat 45 dakika falan gibi bir süre yeterli oluyor. Şimdi gelelim saatin yapabileceklerine dostlar. Baktığımızda yanda iki tane tuşumuz var. Alttakiyle tuş kilidi yapabiliyor ya da tekrar açabiliyoruz. Üstteki ise bir geri tuşu aslında. Şöyle mesela menüde gezerken bir yerdeyim. Geri diyorum ve tekrar ana sayfaya geliyor. Hatta üstteki tuşa basılı tutarak da acil arama yapabiliyorsunuz. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi menüye baktığımızda burada Wiky'nin standart duvar kağıdı var. Bunu istersek değiştirebiliyoruz bu arada. Sağa kaydırdığımda tuş araması, yani direkt olarak artık kimi arayacaksanız 10 numarasını tuşlayabiliyorsunuz. Wiky rehberde ise kimleri kaydettiysek onların numaralarını görebiliyoruz. İletişime geçebiliyoruz. Uygulama üstünden yapacağız. Az sonra göstereceğim. Wiky mesaj var. Mesajlaşmamız tabii ki. Resimlerde de istersek çekildiğimiz resimleri burada görebiliyoruz ve kamera var. Kamera kısmında da tabii ki şöyle kendimi göreyim. Şöyle poz vereyim hemen. Evet, çektiğim fotoğrafı da şöyle kaydet dediğimde resimler kısmında kendimi görebiliyorum. Kamerası da fena değil bu arada. Az sonra görüntülü görüşme örneğini de göstereceğim. Ayarlar var, görüntülü arama var tabii ki. Kayıt kodu telefonu uygulamaya tanıtmak adına. Bir de diğer sekmesi var. Burada ise adım sayar, Wiky oyun, kronometre ve alarmı görüyoruz. Hatta gelmişken oyun da göreyim. Wiky oyunun içinde de şöyle bir matematik oyunu var dostlar. 10 eksi 4 eşittir 5 yanlış kardeşim. 6 eksi 5 eşittir 3 yanlış. 8 eksi 1 7 doğru. 9 7 15'te etmiyor mu ya? Yo, 16 etmiyor.
Çıkayım, çık. Genel olarak çocuğunuz bu saati koluna taktığında sizi görüntülü arayabilir, rehberinde kayıtlı kişileri arayabilir, tuş aramasından otomatik birisini arayabilir ya da adım sayardır, oyundur falan bu şekilde avantajlar elde edebilir.
Evet, Wiky Watch ile görüntülü konuşma yaptığımda da şu anda kameranın netliği bu şekilde görünüyor.
Peki biz telefon uygulamasında neler yapabiliriz? Şimdi gelin bir de onu görelim. İndirmemiz gereken uygulamanın adı Wiky Care dostlar. Bunu indirdikten sonra da direkt olarak bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Oluşturduğunuz hesapta bakın yöneticinize eSIM kurmasını hatırlatın diyor. eSIM'i hemen açın diye. Direkt olarak uygulamayı açtığımda kullanmamız gereken eSIM'in numarasını girin dedi. Bunu da isterseniz zaten gösterebileceksiniz. Uygulamayı açtıktan sonra bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. İsterseniz direkt maille falan da giriş yapabilirsiniz. O da daha hızlı kayıt sağlayacaktır size. Bana şu anda saatten aldığı en son konumu gösteriyor. Tabii burayı ben size blurlu göstereceğim. Kendi evimin konumu olduğu için. En sonda 3 dakika önce bir sinyal almış. Şimdi burada ilk olarak bir mesajlaşma kısmını göstermek istiyorum size. Konuşmak için basılı tut diyor. Ben buradan konuşmaya basılı tuttuğumda oğlum neredesin, ne yapıyorsun? Bu mesaj karşıya gidecek. Ardından saatime gelecek ve saatten de bu mesaja ben tekrar cevap verebileceğim.
Eğer Wiky Watch 5e üzerinden sesli mesaj göndermek isterseniz de sesim bu şekilde duyuluyor. Bence oldukça net ve temiz. Bu şekilde daha rahat anlaşabiliriz.
Ya da aynı şekilde burada grup sohbeti var. Grup sohbetinde şöyle bir güzelliği var dostlar. İşte annene de aynısı yüklüdür, onu da alıyorsunuz. Bir çocuğunuz daha var. Onun da koluna iki marka saati takıyorsunuz. Burada bir aile grubu oluşturabiliyorsunuz. Bu sayede artık kimin haberdar olması gerekiyorsa daha rahat göreceksiniz. Hemen yan tarafa geldiğimde şimdi burada eSIM yönetimi kısmı var dostlar. Ve zaten kurulumla ilgili çok farklı yerlerde detaylar bulabileceğiniz için ona çok girmeyeceğim dedim. Nasıl yapacağınıza dair size direkt olarak adım adım gösteriyor. Wiky Rehber'den az önce bahsettim. Burada Wiky Rehber'e eklediğiniz numaralar ve kişiler çocuğunuzun saatinde de görünecek. Yani orada tuşlama yapıyor falan dedim ya, sizin kaydettiğiniz kişileri arayabiliyor. Orada hani bir rahatsız eden bir başka bir durum, olumsuz çok örnek vermek istemiyorum. Yani saat üzerinden her aklına gelen kişiyi de arayamıyor. Bunu da söyleyeyim size. Bence bu da bir artı. Acil durum ayarı kısmında ise derdimiz şudur. Siz az önce gösterdiğim acil arama tuşu var ya dostlar. Burada sizin eklediğiniz numara neyse o basılı tutma sırasında direkt o numarayı arıyor. Burada mesela benim kendi numaram ekli. Çocuğumun kolunda bunu takıyorum. Allah korusun acil bir durumda da bana ulaşıyor. Aile üyelerini bağlamayı zaten anlattım size. Burada direkt QR'la onlar da bağlanabiliyor. Şimdi saat yönetimine geldiğimizde ise az önce size anlattığım çocuğunuzun kolundayken bunları yapabiliyor dediğim ne varsa bunların hepsini siz uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz dostlar. Burada kamera kontrolünden tutun, hangi resimler buraya kaydedilmiş, neler çekilmiş hepsini görebiliyorsunuz. Adım sayarına kadar çocuğum o gün ne kadar yürüdü, nereye yürüdü bunları da görebiliyorum. Şimdi burada bir de geçmiş rota kısmı var. Takibinin oldukça doğru olduğunu söyleyebilirim size. GPS'i hiç fena çalışmayan bir seviyede. Geçmiş rotaya tıkladığınızda hem şu anda bulunduğu yer Hem de kaç dakikada bir otomatik olarak kayıt alıyorsa nerede bulunmuş, nereden nereye yürümüş, ne yapmış, etmiş hepsini tek tek görebiliyorsunuz. Bence işin artılarından birisi de bu. Şu anda nerede olduğu tabii ki önemli ama bunun yanında buradan önce neredeydi? Bir saat önce neredeydi? 2 saat önce neredeydi? Bunlar da yine cevabını alabileceğiniz sorular. Bir güvenli alan kısmımız var. Bunun zaten adı üstünde. Uzaktan fotoğraf çekme yapabiliyoruz dostlar. Ben buradan uzaktan bir fotoğraf çekmesini istediğimde saatin çocuğumuzun kolunda duruyor diyelim ki bu saat ve sınıfta oturuyor. O sırada ben uzaktan fotoğraf çekmeyi istedim. Bana gelen fotoğraf sınıfı göstereceği için ya da atıyorum pikniğe gitti orayı gösterecek. Yani neredeyse haber alamadığımız bir anda bu şekilde yine kendisiyle ilgili bilgi edinebiliyoruz. Adım sayarlarımız, sınıf modu var. Bence sınıf modu çok mantıklı bu arada. Çünkü hani kurcalanabilecek, zaman geçirilebilecek bir saat. Burada da şimdi şu saatle şu saat arasında çocuğum derste olacak dediğiniz kısımda saat birçok işlemini kapatıyor. Bu sayede çocuğunuzun dikkatini dağıtmamış, o da rahatça dersine odaklanmış oluyor. Biz sadece Wiky rehberdeki kişilerle konuşmasını istiyorsanız da burada tuşla aramayı devre dışı bırak diyebilirsiniz. Başka bir numara tuşlamaması adına. Saati kapat açma, uzaktan kontrol, saati Wi-Fi'ye bağlama, SMS'ler, konum aralığı az önce bahsettiğim dostlar size. Güç tasarrufu modu dediğimizde belli değişimler sırasında sadece konum alıyor. Ancak isterseniz 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika ya da 60 dakika olarak konum alabiliyorsunuz. Burada zaten size de hatırlatma yapılmış. Konumu çok seri takip ederseniz pil gücüne olumsuz etki edecektir diye. Genel olarak bu anlattıklarımla da çocuğumuzdan daha rahat haberdar olabiliyoruz uzaktan veya yakından dostlar. Ben Wiky Watch'un bu 5e modeline baktığımda her şeyden önce eSIM'li olması, bunun yanında hani Wi-Fi'ye de bağlandıktan sonra yapabileceği birçok şeyin hala devam etmesi, çocuğumuzun kolunda durması için bu çeşitleri, bu çok değerli bence. Çünkü dediğim gibi onların zevkine hitap edecek ki çocuğumuz kolundan çıkarmak zorunda kalma. Çıkarmayı çalışmasın, daha doğrusu zorunda kalmasın demeyeyim de. Tercih edeceği bir güzellik sunmak ona bence daha değerli olacak. Bunun yanında acil durumla ilgili ya da genel güvenlikle ilgili sahip olduğu özellikler de bence bu saati çok önemli bir seçenek yapıyor. Eğer çocuğunuzun güvenliğinden Allah korusun şüphe ettiğiniz bir durum varsa, şüphe etmeseniz bile ben haberdar olayım, nerede ne yaptığını bileyim diyorsanız bu saat bence tam da size göre diyorum. Açıklamaya zaten linkini bırakacağım. Onun dışında eğer sorularınız varsa da lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Olabilecek her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse, size biraz olsun yardımcı olabildiysem beğenip kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.